Ee, özel olarak teşekkür etmek istediğim birkaç kişi daha var. Şimdi izniniz olursa her zaman bana destek olan canım kocam Çağatay'ı sahneye davet ediyorum. Her zaman çok örnek aldığım, bu şampuan işinde beni yüreklendiren çok sevgili dostum Kumru Yıldırım. Aslında ben bu anı çok bekledim. Normalde içi dışı bir bir insanımdır. Öyle plan program yapan biri değilim. Ama bu hayatta bana planlı olmayı öğreten canım kocama ve metresi Kumru Yıldırım'a teşekkürü bir borç biliyorum.
Ay, ay, aynen öyle. Yüzümde maske var, aynen öyle. Ay, ay, ya, aynen öyle. Her şeyim parlıyor, aynen öyle.